Burası aşktır ülkesi. Merhaba prenses, güzelliğine diyeceğin yok iki nokta parantez. Öncelerde var olan, şimdilerde kaybolan Leyla ile Mecnun bile oldu artık bir yalan. Dertleşemem kimseyle, kimse beni anlamaz. Anlamanızı beklemiyorum, anlasan da bağlamaz. Onun burada olmaması zaafıma tamam falan bakmayın siz güldüğüme, psikolojim falan filan. Burası aşktır ülkesi. Merhaba prenses, güzelliğine diyeceğin yok iki nokta parantez. Öncelerde var olan, şimdilerde kaybolan Leyla ile Mecnun bile oldu artık bir yalan. Dertleşemem kimseyle, kimse beni anlamaz. Anlamanızı beklemiyorum, anlasan da bağlamaz. Onun burada olmaması zaafıma tamam falan bakmayın siz güldüğüme, psikolojim falan filan. Burası aşktır ülkesi. Merhaba prenses, güzelliğine diyeceğin yok iki nokta parantez. Öncelerde var olan, şimdilerde kaybolan Leyla ile Mecnun bile oldu artık bir yalan. Dertleşemem kimseyle, kimse beni anlamaz. Anlamanızı beklemiyorum, anlasan da bağlamaz. Onun burada olmaması zaafıma tamam falan bakmayın siz güldüğüme, psikolojim falan filan. Burası aşktır ülkesi. Merhaba prenses, güzelliğine diyeceğin yok iki nokta parantez.